Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerden gelen mükemmel kazançlı bol çarpanlı dedim. Az önce çarpanlar gitti. Replayları izlemeye devam ediyoruz. Bakalım bugün yine kimlerin kazancı ne kadar olmuş hep birlikte izleyeceğiz dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. 7 betli abi deminden beri kaç x kaçtı? Dedenin normali. Bunun normalde şimdi bu x'leri tutması lazım ve 600'ü tuttu. Güzel oldu. Bakalım devamı ne olacak. Yürü be dedem. Yürü be. Kahpe dede seni. Bakalım 6384 lira geldi. 700 liralık satın alıma. Herhalde bu Max'ine doğru gider mi? Bakalım. Hep birlikte izleyeceğiz. Düş bakalım. 3,5 lira. 3,5 liraya 610x verdi. Yeni 2135 lira. Ah be dedem, çok iyisin. Çok iyi. Abi az daha yürümüş. Şöyle 50 liranın üzerine çıksaymış güzel şeyler olabilirmiş ama çıkmadı. 23.700 lira daha gelmiş oldu. Bakalım öf, bir 750x daha tuttu. 10 lira 50 kuruşa. Toplamda son spini de boş geçmedi. Direkt max win almış oldu. 35.000 TL tebrik ediyoruz ve diğer replayimizi atlıyoruz. Zalım şeker oyunu. Bakalım Zalım şeker Sweet Bin. Bu oyunda kral oyundur, güzel oyundur. Bakalım bunda neler olmuş. Hep birlikte izleyeceğiz dedim. 2 lira 40 kuruşa 1000x yakaladı. 2 lira 40 kuruşa 1000x yakalaması gayet güzel oldu. Düş. Hadi bakalım. 1 lira. Yazıklar olsun. Hadi düş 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 düş. Abi daha yakalamaz herhalde. Son spini de boş geçti. 2408 lira. Bu kadar beklemiyordum ama olsun. Bir diğer replayimiz ise yine dedenin 1000 versiyonu 6 lira 25 kuruş. Bakalım bunda neler olmuş. Bunda bir max win gelirse güzel olur. 7. 7 çarpanımız var ve 11 spinimiz var. Hadi bakalım. Abi bu ne? Yapma. Yapma oğlum. Şöyle bir 500x, 1000x. Fırla şu kırmızı x'lerin artık. Bir fırlatsa güzel olacak.
Düş aşağı, yüzükleri ver. Çok iyisin. Bir de çarpan. Aa, 500x bak bu güzel oldu. Son dakikaya 500x atması çok iyi oldu. Herhalde bu 500x'in devamı gelir. Baksana abi, boynuzlu boynuzlu böyle. Altın varaklı 500x attı. 53 lira 50 kuruşa toplamda 514x ile 27.499 lira tekte verdi. Aman yarabbim. 645 lira geri gelmiş oldu. Düş bakalım. Güzel, 8 lira 75 kuruşa verir bu. Aynen öyle dediğim gibi. 4558 lira. Nice. Yürü be dedem. Yürü be dedem. Taç maç verse var ya çok kıyak olacaktı işte. O da verirse. Sarıları attı. Düş. 3268 lira daha geldi. Toplamda 36.000 lira. Tebrik ediyoruz ve diğer replerimiz ise yine dedegillerden. Bu sefer direkt 5000 liralık satın alalım. 50 bet. Bakalım 50 bette ne olacak? Abi başları bunlar tutma çok iyi oldu. 437 liraya mı? Lanet olsun. Lanet olsun. <laughs> Abi dedenin bini. Bak bu çok sağlam öder ha. Vallahi öderse sağlam öder. Hadi bakalım. Öderse harbi harbi sağlam ödeyecek. 16.775 lira. Yürü be oğlum. Yürüse milyona doğru gider. Yürüse 1 milyon yapar bence bu. Üf üf. Boş geçti. Boş geçmeseydi çok iyi olacaktı da. Neyse bakalım. Abi yapma be. Taç maç verse. Aa güzel. Güzel güzel. Güzel. Çok güzel. Baksana abi ekrana. Yani 1444 x'e 108.300 lira tekte verdi. 1444 444'ü <laughs> tamamladı. Çok iyisin, çok iyisin. Hadi. Yapma. Güzel, güzel. Düş. Devam, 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 devam. Abi oyun çıldırmış. Vallahi oyun çıldırmış resmen. Baksana. 195 liraya yakaladı, X'e bak. Direkt 366 bin lira tekte verdi. Şu an kasa yarım milyon oldu. Yarım milyon oldu abi.
Ya BT gerçekten çok çılgın ödemiş. Abi çarpan gelir mi? Evet. Direkt max win 750.000 TL, tebrik ediyoruz ve diğer replay'ımızı atlıyoruz. Diğer replay'ımız da yine Sweet Bonanza. Bununla da betimiz 500 liralık bet, 50.000 liralık satın alım. Bakalım bunda neler olmuş, neler olmuş, neler olmuş. 8 çarpan düş, morlar güzel. 2450 liraya 8, 19.600 lira geldi. Düş bakalım. Abi devam. 500 lira. Abi 100x gelir mi? 100x, 100, 100, 100. Çok iyisin, çok iyisin. 100x. Aha geldi lan. Vallahi ağzımıza getirdik lan. 735.000 TL. Çok iyi. Vallahi. Son geriye kaldı 3000. 2. Abi herhalde bu 1 milyona gider mi? Bakacağız. Belki gidebilir. Belki gitmeye de bilir. Çünkü bet çok sağlam. Oyun harbi harbi açıkmış yani. Güzel deli dehşet ödüyor. Devam. Ah be. Son spin'e de vermedi. 758.000 lira verdi. Tebrik ediyoruz ve diğer replay'imizi atlıyoruz. Big Bass Amazon Extreme balıkçıgillerden. Bakalım Amazon Extreme'de neler olacak. Balıkçı Reis. Artı bir free spin. Ayakkabı. Ayakkabıyı çıkarttı. Hadi bakalım başlayalım bakalım. Neler olacak. Abi buraya ne geldi? 84 lira. X2'ye bir geçsin güzel olacak. X2'ye geçer mi? X2'ye geçtik. Hadi bakalım. Aa, dinamitimiz geldi. Ne geldi? 105, 105, 42. X2 ile çarp abi 504 lira. Evet, bu oyun biraz yavaştan yavaştan bet 21 bet olunca sonlara doğru eğer 50 çarpana doğru bu yürürse çok güzel olabilir. Bakalım oyun 50 çarpana doğru yürüyecek mi? Nerede duracak? Nerede verecek? Şu an oyun güzel gidiyor. Hadi bakalım. Devamı neler olacak?
X3'e geçtik. Çok iyi. Abi bir tane daha attı ama şu an bu tur hiç sarmıyor. Açıkçası sarmıyor. Çok yavaş ilerliyor. Heyecan yok. Kazanç yok. Bakalım. Yine geldi. 210 lira geldi. İyi, X10 az kaldı. X10'a az kaldı abi. Gelirse X10. Peşine bir X20. Öyle öyle gideriz. Devam etsin bakalım. Son bir tane daha gelirse X10'dayız abi. Boş geçiyor. Bunu da boş. Birden geldi burada. Yine dinamitli muz saati geldi. Evet, şu an X10'a geçtik. 756 lira. Bakalım X10'da neler verecek. Waterfall yakaladı. Üf. Ama iyi lan, en azından 10'la çarpacak bunu. 2310 lira. Bu saatten sonra güzel vermeye başlar bu oyun. Kaldı 12 spin. Abi yine bir saatli muz geldi. Buraya ne geldi? Buna da 2440 lira verdi. 20x'e geçecek mi acaba, merak ediyorum. Son iki tane kaldı. Son iki tane daha gelirse şayet 20x'e doğru gelecek. Hepsini boş geçiyor. Aa, geldi bir tane daha. 2100 lira. Son bir tane 7 spin her türlü gelebilir. Geldi. 5200 lira 50 lira geldi.
Evet, artı 10 uzatma. 20x'teyiz şu an. Şu an 20x'e geldik. Bakalım şimdi ne yapacağız? 20x'e geldik. Çanta attı. Hadi bakalım. Aa, burada ne geldi? 6300 lira. Çok iyi. 6300 lira geldi. Abi bu herhalde 50x'e doğru gidecekmiş gibi gözüküyor. Şayet. Bakalım gidecek mi? Aa, burada ne geldi? 6720 lira. Çok iyi. Şimdi hep 6000 6000 vere vere gider abi. 30x'e geçerse çok mükemmel olur. 30x'e geçerse şayet çok mükemmel olur. Bakalım. 8404 lirayı oyun şu an 50x'e gidecekmiş gibi gözüküyor. Gitmeye de bilir. Yani şu an gayet güzel ödedi. İnşallah devamı gelir. Lan oğlum bir tane daha atsan 30x atar mı? Yok abi, boş. Evet, bunda da bu kadar. 37.449 lira.
Ve diğer replay'imize atlıyoruz. Bakalım diğer replay'imizde neler var, neler olmuş. 4 liralık betle Fire Portal oyunu. Bu Fire Portal oyunu da biraz çok enteresan bir oyun. Garip bir oyun. Bakalım neler olmuş. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım ne yapacak. X'leri alacak mı birbirine? Dedim bu da güzel ödüyor da. Dedim mi harbi harbi ödüyor yani bu oyun. Şu anlık bir şey yok. 6 spin kaldı. Bakalım nerede neyi bağlayacak. X'leri bir açsa güzel olacak da açmıyor. Güzel. İki tane üst üste açtı. Çok iyi. Hadi birleşin oğlum. Birleş. Birleşti, güzel. Şu iki tane 4x de birleşse çok güzel olacak. Geliyor yavaş yavaş yanına doğru geliyor. Yukarıda patladı. Bir tane daha açtı. Aa, şu an X'ler çok güzel konumlandı. Şu an X'ler gerçekten güzel konumlandı. Bununla da bunlar birleşti. 65x oldu. 71 lira. Çarpanlar birazdan çoğalacak. Büyük ihtimal uzatma verecek abi. Uzatma vermeye de bilir. Aa, tam üstüne X açtık. Çok güzel.
Oraya da X açtı. Güzel. Hadi birleşin, kavuşun birbirinize. Sabahtan beri açıyorsun açıyorsun da kavuşmuyor birbirlerine. Yavaş yavaş birbirlerine mıknatıs gibi çekmeye başladı. 469x oldu. Çok iyi. Kasa şu an yükseliyor. Aa, yukarıdaki de düştü. 942x. Abi şu an oyun birazdan çıldıracak. Şu an ödeme yapmaya başladı. Gerçekten güzel ödeme yapmaya başladı. Bakalım 1320 çok iyi. Kasayı şu an güzel yükseltti. Abi şu diğer X'ler de bir bağlasa 1089x oldu. Çok iyi lan. Ben bu oyunu ilk oynadığımda ısınamamıştım. Sonradan baktım oyun zevkliymiş. Sonra ısınmaya başlamıştım. Güzel oyun. Ama tabii oyun bağladı mı güzel bağlıyor. Bağlamayınca bağlamıyor. 2500x'i gördü lan oyun. 2500x'te bakalım kasaya 18.673 yaptı toplamda. Son spin'e bakalım neler olacak. Son spin'i boş geçti. Olsun. 4 bete gayet güzel. Arkadaşı tebrik ediyoruz ve diğer replay'imize Barn Festival oyununu atlıyoruz. Bu oyun uzattıkça uzatıyor. Güzel bir oyun. Bakalım bunda kaç tane altın küpü yakalayacak. Direkt 2 attı, çoğalttı. 1 liralık bete ne verebilir? Tahmini max 10.000 falan verir diye düşünüyorum. 10.000 diye verir herhalde. Bakalım X3. Şu an 53 çarpan. Şu çarpanları çoğaltan bir tane sembol vardı. O bir gelse cayır cayır. Balta geldi. Yanları da açtı. Güzel. Bir tane daha balta gelse diğer yanı açsa güzel olacak. Bakalım diğer yanı açacak mı? Son spin. Ha, diğer yanını açtı. Çok iyi. Şu an 294x oldu. Bakalım. Bu çıktı mı 10.000x'e kadar çıkıyor. Ama ödemesi ne olacak? Önemli olan ödemesi. Son iki spin. Spinler hiç bitmiyor abi. Hiç bitmiyor. Abi çeviriyor çeviriyor. Spin şey oluyor. Yenileniyor. Break geldi. Çok iyi. Bakalım bir daha gelecek mi?
2577x oldu. 10.000x'e kadar gider herhalde. 2751. Abi 6736x yakaladı. Bir tane daha kürek geldi. Yok gelmemiş lan, o zaten varmış. Ben geldi zannettiydim. Evet, yavaş yavaş ekran dolmaya başladı zaten. Ekran şu an gayet iyi. Ama ne kadar vereceğini şu an kestiremedim. Bir bete bu verse verse ne verebilir? Ben max tahmini 10.000 diyorum ama bakalım 10.000 mi verecek? Umarım 10.000 falan verir. 15.658 X ile 15.000 verdi lan. Çok iyi. Bu arkadaşımızı da tebrik edip diğer replarımız Big Bass Bonanza Reis'e Balıkçıgiller'den 24 liralık bete. Bakalım Balıkçıgiller'den arkadaşımız ne kazanmış. Neler yapmışlar görelim hep birlikte. 10 free spin yakalamalar 4000x balık dikkat kesilin. Oo, balıkçı reis. Balıkçı reis at bir tane Hasan, seri seri doldur şuralara. 10x'e bakalım gidebilecek mi? 10x'e kadar umarım gider. Spin. Ha, şu an bir tane attı, güzel. Genellikle ben bunu oyuna soktuğum zaman 175 betten sokuyorum. Ödemek istediği zaman çok güzel ödüyor bu oyun. Sevdiğim favori oyunlardan bir tanesidir bu Big Bass Bonanza. Bonanza Reis Balıkçıgiller'den bir tane daha attı. Çok iyi. Son bir tane daha attım mı uzatma geliyor. Şu an zaten güzel bir ödeme yapmıyor. Aa, iki tane attı lan. İki tane attı. Atması demek X3'e çok hızlı gireceğinin anlamına geliyor. İşaretler geldi. Ama bazen geçmeyebiliyor ya. Bakalım ne olacak. Bir tane daha attı. İyi, X3'ü bu 10x'i rahat görür. Zaten 10x'i görmediği sürece bu güzel ödemez. Şu an X3'e doğru yol alıyor.
Kaç attı? 216 liraya X2. Güzel. 432 lira. Bir tane daha attı. Şu an X3'teyiz. X3 levele geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Abi dur hadi geç. Başla oyun artık. Başlasana. Zalım oyun. Allah belanı vereceksiniz zalım oyun. Hadi. Aa, yapma gözünü seveyim. Evet. Şu an X3'teyiz. Bakalım X3'ün devamı ne olacak? 10x'e uzayacak mı? 1224. İyi, yavaştan yavaştan kazanç yükselmeye başladı. Biraz çok şey yapıyor ama bekletiyor ama bakalım ne olacak. 360 attı. Hadi 10x'e getir. 10x'e geçmeyecek mi lan acaba bu? Bazen oluyor ha. Tıkanıyor, geçmiyor. Geçmeyecek gibi gözüküyor ama bakalım. Aa, harbi, aa, son dakika yaptı lan. Son spin'e de bir tane atarsa çok güzel olacak. 4464 lira çok iyi. Bakalım sona atacak mı? Umarım sona da bir tane atar. İyi, sona da attı bir tane. Burada ne kadar var? Toplamda 768. Güzel. 10x'e geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. 10x'e geçtik. Bakalım 10x'te neler olacak. Kasamız şu an 10.728 lira. Güzel. Bakalım 8 7 6 Devam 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 hadi. Abi hepsini boş geçiyor ya. Bu ne ya? Bir yerde şöyle güzel tutunsa verse onunla çarptım güzel verecek. 408'i 4080 olarak verdi. Çok iyi, çok iyi abi. Son 3 spin.
2. Büyük ihtimal bunların hepsini boş geçer. Toplamda 14.820 lira kazanmış oldu arkadaşımız. Dostlarım bugünkü son dakikaya bazuka patlattı. Ne çıktı buradan? İyi, son dakikaya patlattı. 1248, 12.480 lira daha geldi. Çok iyi abi. Toplamda 27.440 lira dostlarım. Bugünkü replaylarımız buraya kadardı. Bir sonraki replaylarda görüşmek üzere.